Hadi osurgan otuyla gollayalım, hadi let's go. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Kamera abi, kamera kamera abi, kamera kamera kamera. Ananı avradını, ne oldu lan öyle?
Allah Allah.
Çok sağ olun. Buyurun.
Ma bunlar kim be? Aman Allah'ım. Bak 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 Emir olaya baksana.
Abi o planör neymiş öyle?
Ben korktum anasını satayım. Durun takip edeceğim bunları.
Diğer kulaklığı takacağım.
Takip edeceğim bunları. Nakı bile almadım bak. Nakı bile almadım abi.
Kanka.
Kanka bir şey aklıma geldi. Aklıma bir şey geldi.
Duymuyorum.
Aldım işte.
Sana diyor.
Ha?
Bunun enstrümanları nerede?
Ya bu.
Ha, alayım.
Harmanım.
Baba nerede çarşafım?
Lan hızlıyım.
Bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Ananı.
%100 mü?
Adamları görüyorum. Bak info veriyorum kanka. Şurada birisi geliyor. 3 kişi. 3 kişi geliyor size. Geliyor size geliyor. Şurada lan.
Ya dur dur bir şey izliyoruz ya. Dur dur. Şş, dur dur. Bir şey izliyoruz ya.
Hadi hadi çıkardı çıkar. Hadi hadi çıkardı çıkardı. Hadi hadi çıkardı çıkardı. Hadi oğlum çıkardı. Hadi.
Şu kıyafeti ben çıkaramadım ya. Vallahi çok üzülmüştüm ha.
Hadi abi kilo oynuyoruz, devam ki.
Bir şey var önümüzde.
Ha geliyor geliyor.
Oha!
Al lan.
Lan!
Abi senin bug'ına da sana da Allah belanı versin ya. Yapacağınız bug'a tüküreyim ya. Yemin ederim PUBG Mobile eğitimini kazacağım abi. Dur bekleyin abi bekleyin.
Lan ne oldu?
Abi? Yeter lan, bu ne ya? Çocuk oyuncağı gibi yaptılar lan o.
Son bana patlama.
Ne oldu? Dur orada ne bug'ı ya? Görünmezlik bug'ı mı? Amına koyayım o görünmezlik.
Geliyor geliyor.
Abi siz de yine arabayı patlatın.
Al lan.
Ya.
Abi senin bug'ına da sana da Allah belanı versin ya. Yapacağınız bug'a tüküreyim ya. Yemin ederim PUBG Mobile eğitiminde kızacağım abi. Dur bekleyin abi bekleyin.
Ünlüleri korkutma videosu çok iyi, ne zaman gelir? Çarşamba günü Abdü'ye şaka geliyor Delimine'ye.
Nerede abi? Yeter lan, bu ne ya? Çocuk oyuncağı gibi yaptılar lan o.
Burada.
Red zone bana patlamaz ya. Patlamaz patlamaz. Yok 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 yok. Sıkıntı olmaz. Lan!
Şaka lan şaka. Gül diye.
Gülün diye yaptık arkadaşlar. Gülün diye yaptık. Editle önüme bir red zone. Ondan sonra arkadan müzik. Gülün diye. Yani gülümsettiysek ne mutlu bize.
Şurada bir ablama ses atmış, dinleyelim bakalım. Uzun bir de şarkı falan söylemiştir belki.
Arkadaşlar benden size bir tavsiye. Etrafta bir sürü yalandan sevmeler var. Hiç umut bağlayıp sevmeyin. Gerek
Aga. Arkadaşlar etrafta çok yalandan sevmeler var. Hiç umut bağlama.
Çok kötü anlatılmış.
Bir an çok korktum ya. Gerizekalı.
Ya diyor aklım gitti.
Oğlum bunu buraya kim dikti lan? Ben diktim. Bak ne kadar saygılar. Kimse demiyor. Herkes biliyor benim diktiğimi. <laughs> Olur abi.
Aynı değil lan tişört.
Abi
Niye lan?
Patlar falan. Dur ben.
Oğlum patlarsa siz de patlarsınız ya.
Oğlum arabayı nasıl hale soktular?
Helal Kerim. Mükemmel. Mükemmel abi. Bir araba kullanıyor. Kerim'in bir araba kullanışı var abi. Üf, düşman görse var ya.
Niye tüm açık benim? Alo. Hayır. Hayır öyle bir şey yok. Ben niye buraya çıkamıyorum? Bir şey söyleyeceğim. Buraya çıkıyordu bu karakter. Yani illa şunu mu yapmam lazım?
Bu Murat ne yaşıyor amına? Delirdi iyice. Çocuk Wolf Team'den sonra vallahi sıyırdı kafaya. Vallahi kurt mu lan bu, zıplayacaksın oraya? Ne öyle çocuk?
Lan zaten Minecraft gibi oldu oyun.
Bak bak.
Evet, şu ana kadar bir ses yok. Umarım burada bir insan
Bu arada ben bu yeni güncellemeyi bir kere falan oynadım lan. Nasıl? Güzel mi? Onda da iğrenç amına koyayım. Abi Enes Batur Tugay Gök'ün videosunu alıyor. Hayır aga, demin gösterdim ya. O şeyin A4'ün içeriği zaten. Enes de A4'ten alıyor. Bu yeni güncelleme ben bir kere denedim. O da hacker modu amına koyayım resmen. Çok kötü ya. Adamların sürekli yerini görüyorsun kanka. Atıyorsun bombayı atıyorsun. Adam nerede sürekli görüyorsun. Çok saçma ya. Aşırı saçma geldi.
Vardır. Bence vardır. Ben öyle düşünüyorum. Var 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 var. Maparka git.
Lan harbi cinli araba ne oldu?
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Lan ne oldu öyle?
Yeni bak.
Nasıl?
Bak, zıplayarak bindiğin zaman arabaya belli bir mesafe geri atıyor. Ya bindiğin yere atıyor. Burada binmiş olabilir Barış abi arabaya şu an.
Yok. Umarım burada bir insan vardır. Bence vardır. Ben öyle düşünüyorum. Var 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 var. Parka git.
Oha! Arkadaşlar Efsane mi Gerçek mi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Selamun aleyküm. Ağzına çaktım.
Ah! Buralı ile. Ha yok. Modun olayı mı bu? Ha bu ne ya? Böyle mal bir şey mi olur ya?
Ağzına çaktım. Ağzına yüzüne çaktım. Öl, öl. Oyunum Oyunum çok.
Oha! Lan bu çok kötü şakaydı ya.
Tepeye çıkıyorum o zaman. Ben hala göremedim de. Ha tamam gördüm. Ha adamların üstüne
Kaldırdılar mı onu? Güzel bir şeyler var mı efsane mi gerçek mi için? Atsanıza bana Instagram'dan.
atın ya şu şeyleri. Memo sesin gelmiyor ha kanki.
Memo bağırma lan Memo.
Aa ne oldu? Oğlum neredeyim ben?
Oğlum bu ne?
Lan bomba var. Tamam.
Bir tane attım bak. Şimdi bak iyi izle. Nasıl göstereyim? Adamlar kendini atmış ha, yakında adam var.
Oğlum bunlar ne? Bu nasıl oyun lan?
Aa köşede. Bak bak kırmızı işaret
Ya bak bak birine yazmış. Vuzi kaldırdı demiş.
Vuzi kaldırdı bak. Bak Vuzi kaldırdı. Bu arada Red Bull yayınında ödül kazananlara nasıl yapalım? Onu o gün anlatmayı unuttuk ya. Discord'dan yetkililere ulaşsınlar Red Bull yayınında dövenler. Yetkililerle çözerim.
Beyler.
Yok görünmezlik bug'ı falan istemiyorum.
Memo.
Adam duvardan görünüyor.
Ne yaptınız? Alabildiniz mi adamları?
Kaçacaklar.
Ersin'in surata bak. Lan ne oluyor diyor.
Memo.
Adam duvardan görünüyor.
Ne yaptınız? Alabildiniz mi adamları?
Baygın biri.
Darladım, hiçbir yere kaçamaz. Öyle bir şansı yok.
Kaldırıyor, kaldırıyor
Ha son adamı ben alayım.
Öldürdü abi bu arada.
Öldürdün mü?
Aynen.
Memo vurdu. Memo.
Beyler bana baksana, beni görebiliyor musunuz? Neredeyim ben?
Lastik alabilirdim bu arada. Neyse.
Ersin.
Abi sen neredesin? Bayağı uzaksın.
Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Oğlum arabadan indim burada buldum kendimi.
Abi bu ne ya?
Bunun başka renkleriyle oynayamıyor. Buralara mavi olmak zorunda mı? G-Class mı oldu? Nasıl ya? Barış abinin arabası mı bu? Ya onunki de araba mı ya? Allah Allah.
<laughs> Salak. Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu. Oğlum bu hangi video ya? Videonun başını niye... Lan benim o hareketim niye koymuş videoya? Bu hangi video?
Neyi koymuş?
Bak. Bu ne? Ya Talha! Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu. Herkese selamlar. Ya Talha onları koymayacaksın ya. Yani tişört değil lan. Bak bakıyorum her seferinde. Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Karantina Savaşları'nın yeni bölümünü çekiyorum. Siz de karantina savaşlarına katılın. Ya. Sen geri zekalısın Talha. Talha sikilecekler klasörüm nerede benim? Bir dakika.
Kötü olmamış ki, sen niye şimdi çocuğa kayıyorsun?
Üzerimi niye koyuyor? Ha, sikilecekler.
<laughs> Özelim
Bak burada klasör burada. Buraya yaz. Talha.
Lan Yusuf kim? Yusuf F diyorlar.
Bir numara.
<laughs>
Yusuf kim lan? Talha numara 1'e.
Yeni editör aldık herhalde, haberim yok benim.
Talha yazılı.
Çık balonu.
Sikilecekler diye neden bir klasörüm var? O yayında olsaydım bilirdin kardeşim. Hadi. Barış da Yeniçeri abime benzemeye başladı. Fetih bir yazmarım. <laughs>
Vural abi
Ben Barış'ın şeye çıldırmasına hayranım. Lan Kıbrıs'ta Türkiye, Kıbrıs'ta. <laughs> Lan biz de Türk'üz diyorum.
bana bırak.
Tamam kardeşim korkmayın, abiniz arkanızda.
<laughs>
Ben şöyle ananı avradını ne yaptım lan ben?
Abi
Altı aldım oyunu.
Muhammed ekran bana.
Kardeşim korkmayın.
Bana geldi.
Aga.
Kardeşim korkmayın, abiniz arkanızda.
Anlayamazsın.
Vural abi. Vural abi öldü Vural abi.
Oğlum hani sana bırakıyordum. Puh, sana güvendiğim günün ağzına sıçayım ya.
Canım yanıyor. Lütfen.
Yapma ya.
Lan vurdu sandım ha. <laughs> Suratına çarpıyor. <laughs> Bak şimdi bak. Bak. <laughs> Bak şimdi suratına çarpıyor. Çok iyi olmuş. <laughs> Ay çok iyi olmuş ya.
Barış 36.
Laboratuvar. Bir seviye daha atlatıyorum. Ananı satayım. Ağzını sıçayım ya.
Ne oldu lan? Boya mı? Kesin boya yetmedi ha.
SKS'yi arttırdı yanlışlıkla.
Böyle bir malım ya.
Mal!
Ben gerçekten malım ya.
Mal!
Ben gidiyorum böyle salak salak başka desenleri geliştiriyorum. Kahretsin ya.
Abi sen de benim Spartalı bu hareketimi yiyeceksin ya.
Abi inanılmaz.
AVM'li.
Ben de yapmıştım aynısını ya.
Ya oğlum böyle bitiriş yok ama. Bitti zannettiniz değil mi? Vallahi ben de bitti zannettim.
Lan bitti sandım.
Ama Barış abi ben de
Yok ama.
Ananı avradını.
Değil mi? Böyle bitiriş yok ama. Bitti zannettiniz değil mi? Vallahi ben de bitti zannettim. Ben de bitti zannettim.
Abi inanılmazdı. Vurdu sandım ya.
Kardeşim. Ay bak gene bitti zannettin değil mi? Bitti.
Yeter lan yeter! Ulan çok iyiymiş ya.